10 yıl geçmiş üstünden. Sanki hiç olmamış gibi. Bizim İzmir'deki restoran var ya, orada çalışıyordu kız. Ben çok severdim kızı. Böyle kocası tarafından terk edilmiş, çocuğunu tek başına büyütmeye çalışan zavallı bir kız. Metin'i bilirsin. Sever zorda kalanı sahiplenmeyi.
İnanamıyorum anlattıklarına ya.
Metin aslında kahraman gibi hissetmeyi seviyor. İyilik yapıyor, bir çeşit borçlu bırakıyor karşısındakini. Kız da bundan etkilenmiş tabii. Neyse işte öyle.
Metin kendisi mi itiraf etti?
Kız itiraf etti. İçi almamış. <laughs> Özür falan diledi.
Sen nasıl affettin?
Gözünde çok büyütüyorsun beni. Öyle iki sokak öteden bakınca çok güçlü görünüyorum değil mi? Değilmişim demek ki. Aslında önce çok kızdım, çok öfkelendim. Alıp kızı çıkıp gidecektim. Hatta seni arayıp anlatacaktım da arayamadım.
Niye aramadın?
Utandım. Neyse canım, 10 yıl önceki mevzu işte. Bir kerelik hatadır diye inandırdım kendimi. O da çok üzüldü zaten.
Sonra tekrar nasıl güvendin?
Yani bir daha yapmaz diye inandırdım kendimi. Yapmadı da zaten. Yoğurt yok. Yoğurt yok. Sen yoğurt almaya git. Tamam, ağlatacaksın beni ya. Bana bak. Sakın ama sakın bu konuştuklarımız aramızda kalıyor. Metin'e sakın tavır yapma, beni ezersin.
Herhalde, herhalde. Saçmalama.
Hadi tamam. Hadi git artık, tamam.
Fatih.
Ne haber Canan?
İyi, senden ne haber?
İyi, sağ olasın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canan, mayonez de al.
Tamam.
Oo, avukat bey hoş geldin.
Hoş bulduk. Erken mi geldim ben ya?
Yok yok, ben markete gidip geleceğim şimdi.
Ha öyle mi? Dur ben de seninle geleyim. Hem şu mahkemenin saatini falan söyleyecektim. Detaylarını konuşuruz da.
Fatih, sofra kuruyoruz, sen de gel. Metin de gelir birazdan.
Yok ben sizi rahatsız etmeyeyim de benim telefon nerede ya? Allah Allah. Ay.
Arabada kaldı ya.
Sen ver bana anahtarı, ben dönerken alırım telefonumu da.
Yok canım olur mu? Ben de geleyim konuşuruz işte ya.
Ya gerek yok şimdi, yolda konuşulacak şey mi? Evde rahat rahat konuşuruz, ver.
Tamam, sana zahmet olmasın.
Yok canım, ne zahmet. Tamam hadi görüşürüz.
Şurada aşağıda sağda 150 metre.
Nerede? Ha tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi gel.
Ya rahatsız etmeseydim ben.
Yok canım, ne rahatsızlığı.
İyi hadi.
Yani ben sana hiçbirine gerçekten zarar verdim mi diye sormuştum ya. Yani şey, ciddi anlamda.
Hı hı.
Aslında cevap vermene gerek yoktu.
Neden ama yani hani niye soruyorsun?
Çünkü sen isteyerek birine zarar verecek bir insan değilsin. Vicdanlı bir adamsın. Yani o yüzden.
Eyvallah. Bak ne diyeceğim sana. Bu arada senin tekmelerin kadar gerçekten elin de bayağı ağırmış ha. Yani vurduğun yere hala sızlıyor.
Ha sen hatırlıyorsun.
Hafıza yeni yeni toparlıyor Yağmur. Hafıza yeni yeni toparlıyor. Biraz böyle geç geliyor benimki. Yeni yeni toparlıyor.
Ya hani unutmuştun?
İşte ne yapacaksın?
Yalancı! Adi seni. Yalancı pislik ya. Hatırlıyorsun.
Sen nasıl görüşüyorsun bu çocukla? Bir de buralarda iniyorsun ben görmeyeyim diye.
Anne ne diyorsun ya? Bir sakin ol. Bir ön yargıdır gidiyorsun. Yetişemiyorum sana.
Görüşmeyeceksin o çocukla. Yasaklıyorum.
Saçmalıyorsun bence. Ya babası suçlu diye Akgün de mi suçlu? İtiraf et. Kim olduğunu öğrenmeden önce sen de seviyordun Akgün'ü. Ne oldu şimdi? Yok bence sen başka bir şeye sinirlisin ve şu anda elinin altında Akgün olduğu için hıncını ondan çıkarıyorsun.
Yağmur tamam, tamam. Ben söyleyeceğimi söyledim. Açıklama yapmayacağım artık sana.
Ama ben yapacağım anne. Yapacağım, anlatacağım her şeyi çünkü ben Akgün'le paylaşıyorum her şeyimi. Akgün benim arkadaşım.
Senin bir sürü arkadaşın var zaten ya. Bir derdin varsa gidersin onlarla paylaşırsın.
İşte o paylaşmadan anlıyor beni. Ben sizin boşanacağınızı bir kapının arkasından duydum, tamam mı? Dedim ki Yağmur hazırsın. Hazırım dedim ama değilmişim. Hazır değilmişim anne. Yani bunun bedeli sana yalan söylemekse söylemek dedim. Yeter ki babam biraz daha kalsın istedim. Akgün'ün kim olduğunu da sakladım. Yine olsa yine aynısını yapardım ben. Ben bu sayede 2 haftadır aileymişiz gibi hissediyorum ya.
Niye bu kadar kızgınsın anne? Neden?
Gel sen benimle. Gel bir şu arabaya geçelim gel.
Nereye?
Gel bir. Gel Yağmur. Geç.
Ne bu? Kimin arabası bu? Niye buradayız?
Fatih'in arabası şimdi bırak şimdi. Niye öfkeli olduğumu anlatacağım sana. Öğreneceksin her şeyi. Biz bir 6 sene kadar önce sen ben Altay buraya teyzenlere gelmiştik. Hatırlıyor musun? İşte ben hamileydim o zaman.
Ne?
1,5 aylıktı. Babana söyleyemeden çıkıp geldik buraya. Emin değildim çünkü. Sizi o karanlık dünyadan koruyamayacağıma dair bir fikir oluştu kafamda. Geldik işte buraya Çeşme'ye. Onca zaman sonra kendimi ilk defa güvende hissetmiştim. Doğacak kardeşinize isim bile düşünmüştüm. Deniz. Kız da olsa erkek de olsa Deniz koyacaktım adını. Sanki burada doğacakmış gibi hayaller kurmaya başladım. Sonra baban geldi. Asla olmaz dedi. İşte bir sürü şey sıraladı yani iş güç biliyorsun. Ben de hayır diyemedim. Döndük sonra İstanbul'a. Döndükten 3 gün sonra doktora gittim. Ölmüş Deniz. Kalbi dayanmamış o strese. Baban hala bilmiyor, tamam mı? Sakın kaçırma ağzından. Şimdi anlıyor musun mafya benim için ne demek? Adı Ahmet olsun, Mehmet olsun, Akgün olsun. Fark etmiyor yani, hepsi aynı. Deniz.